2015 mi bu? 15 bak düşün.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır.
Bak bak şimdi. Jirox.
Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Sikim vuracağım yumruğu şimdi ha. 2015'teki hali.
Kadın cinsiyetinde bayanla belki şey ders yaparken rahat hissediyor.
Daha iyi anlıyor. Belki daha iyi anlıyor.
Daha mı iyi anlıyor?
Sen niye yanlış anlıyorsun?
Bir saniye. Olayı çözdüm. Olayı vallahi çözdüm.
Ya oğlum tamam hadi tamam. O okey. Sarışın niye istiyor? Boy niye veriyor?
İşte olasılık.
Sarışın daha iyi anlar.
Olasılık mı?
Kemal'in Discord'unda sarışın mavi gözlü bir kızı bana yardım etme olasılığı kaçtır acaba?
O siktir.
Mesela.
Oha.
Olasılık çalışırken sıçtınız mı hiç?
Anladın mı?
Aa, ben çarpmıştım.
Ya oğlum sıçmadık sıçmadık sıçmıyoruz. Allah Allah.
Jirox.
Kemal şunu gördün mü? Buna bugün koptum kanka.
Ne o kanka, at bakalım bize gülen kanka.
Attım sana kanka.
<laughs>
Ve arkadaşlıklar kaybettik.
Kız mı konuş? Kızla mı tavlıyorlar lan? Böyle server öyle bir şey.
Ne dedi? Ağzı sulandı.
Oğlum ben bir tane videosunu izledim.
Ne dedi?
4 kız aynı oyundaydı kanka. Nasıl oluyor ya?
Birkaç aydır yalnızım da bu kız var tam olarak.
Yok ben yayın...
Sonunda aşı oldum. Vurduğum şakası yapmayacak mısın? Kimse şaka olduğuna inanmaz mı? Ya bu nasıl böyle tutuyor ya? Siz amına koyayım nesiniz siz bu Twitter fenomenleri oluşmaya başladı ha. Bu BBL Twitter fenomenleri diye bak bu Farhat da bunlardan biri bak. Vallahi diyorum ya. Oy buradan da aslında bir dur bakayım lan.
Kanka senin yüzünden bizim her tweetin altına meze ediyorlar bizi ya.
Aslında güzel like mike da alıyorlar. Etkileşimler de var. Bir iki sponsorluk ayarlasak. %20-25'ten anlatsak.
Aa! Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum niye böyle bir şey?
Ya kanka.
<laughs>
Kanka kopuyorum amına koyayım yemin ederim.
Ebo'yu kes, Ebo'yu sağ alta bakın.
Aa! Ananı sikeyim.
Kadınlar biliyor bir dakika.
Niye?
Ebo değil orospu çocuğu, bone bone.
Şey bone bone falan.
Yemin ederim kendisine gülse bu kadar iş yapmaz, tepki vermez yemin
Kadınlar biliyor.
Ananı sikeyim.
ediyorum.
Lan ben de çıkayım lan.
Ki.
Buraya kadar mı izledin sen de?
Yo izlemedim.
Daha hiç izlemedin.
Çağrı abi izliyordum, oradan öğrendim. Aynen.
Yarın seni alayım Squid Game izleyelim birlikte. Ananı sikeyim bu taktik hala çalışıyor mu? Bir dakika. <laughs>
Yarın
Yarın alayım seni Squid Game falan izleriz evde. Ne dedin ha?
Sen çocuğu eve atmaya mı çalışıyorsun lan? Sapık.
Sapık mısın lan sen?
yarın işim var ya.
Enes gitme annem gitme.
Nasıl? Netflix and chill diyorum ya Enes'i.
Netflix. <laughs>
Tazikliği alırsın ya hatta böyle bazen.
Ben onu mesela tazikliğe alıyorum bazen. Ön tazikliğe <laughs>
Ben onu başka şey için kullanıyorum. Çok fena oluyor. Çok. Onu başka bir şey için kullanıyorum ben onu.
Aynen.
Oğlum yapmayın, gözünü seveyim, içim gidiyor amına koyduklarım.
Şu an gözümün önünde Eray'ın götünden çıkan bokun kinetik
Deliği var ya, bir ayda
Oğlum ben onu demeyeceğim. Ben onu demeyeceğim. Öyle bir şey için kullanmıyorum. Ben onu şeye alıp en sertini alıp ağzıma böyle yapmıyorsunuz mu? Ağzınıza böyle
Masaj modunu kullanıyor mu peki oraya?
He, masaj modu.
Damağın gıdıklanır. Damağın gıdıklanır.
Evet işte damağın gıdıklanıyor böyle.
Biraz daha detay versene.
Duduşların falan böyle garip.
Aynen. Ben mesela onu yapıyorum bak. Aa! Şoklar içerisindeyim. Lan bunda ben varım 3.50'de mi? Bizim abone niye burada var ya? 3.50'de sen ne yapıyorsun ki? Ha sen yayın mı açıyorsun kanka? Yayın açıyor oğlum adam.
Ya sana ne oğlum adamından amına koyayım.
Pardon ben ne dedim acaba birini mi trolledi dedim. Sonra bize patlıyorlar biliyor musun? Kızım ben lan mı? Ben de erkeğe <laughs> memnun oldum. İlk insanlığa mı dönüyoruz? Erkek. <laughs> Kadın.
Kadın.
Yo benim konuşma yapın böyle genel olarak. <laughs> Elsa'ya da böyle konuş. Size tavsiye <clears throat> sakın ama sakın siyah fantazya dondurmasını yemeyin. Siyah sıçmak istemiyorsanız.
Ya bro boku çıktı değil mi chat?
Dur bro deme, bro deme. Riplina yazmış. Dur Riplina yazmış. Bro deme sakın. Şimdi diyecek ki lan ben kızım. <laughs> Böyle konuş. Bekle şimdi.
Acıdı mı?
Bekle şimdi. O öbürü nerede öbürü? Bak elimde bıçak varken saldırmayın ha.
Şu an gelip sikecek kanka.
Ha, kim yaptı?
Abi Abi
Bir dakika.
çok ayıp olmadı.
Abi hoş geldin.
Ya şunu.
Abi hoş geldin. Abi hoş geldin.
Kemal abi selam abi.
Ben biliyorum oğlum. Ben bu girişi biliyorum. Yarrağı yedik. Yayından sonra hepimizi toplu sikecek.
Bu ne lan?
Nasıl bir bio amına koyayım Eray.
Ben çok iyi bir
Adam benim arabayla foto çekinmiş oğlum. Ben bununla bir tur atsam mı acaba? Aile dediğimiz sonuçta aile her şeydir, arabasına da binmektir. Lan sen mi yaptın lan o kilometreyi? Ben bu arabayı 7000'de verdim, 11.000'de aldım arkadaşlar. <laughs> Bir ay buna binildi mi ben anlamadım ya. Siyahiniz.
Az siktir.
Açık tutman senin aleyhine bak. Onu kapatmaya çalış. Kapalı tut. Evet, daha iyi. Daha iyi. Lütfen.
Oğlum ne biçim sallandı.
Sallanıyor hala.
Pilavdan bir kaşık aldı.
Pilav sallanmış oğlum.
Çok iyi ya yani.
Ya pilavdan niye bir kaşık daha alıyorsun ya?
Yapmayın, bu kadar da açık olmayın şu yayınlarda.
Bu kadar açık olmayalım ama ya.
En son bir ara verdik. Ondan sonra geri kalan hepsini izledim yani.
Tamam işte.
Niye ara verdiniz kanka? Niye ara verdiniz?
Ya, böcek ya. Böcekle vurmayayım dedim, anladın mı?
Kemal ayaklarını...
Böcek... Hayır. Hayır deli değilim, deli değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
Böcek geçti şöyle kapatacaktım bir tane.
Kemal'cim.
Ben sana hala
İşte tam burada karşındayım.